Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Efe'ye bakalım ne alacağız. Efe evet, daha yeni berberden çıktık.
Efe yeni tıraş oldu. Ver elini.
Efe şimdi oyuncak beğenecek. Teyzesini kandırdı. Civile geldik biz.
Beni kandırdın yine. <laughs>
Aa Efe baksana akülü arabaları ne kadar güzeller değil mi?
Hangisi sence daha güzel renk?
Sarıyı mı beğendin sen?
Turuncu bu aslında, sarı da değil.
Motor da varmış bir tane.
Kırmızısı.
Evet, bu değil mi?
O.
Seninki artık sana küçük gelir anneciğim. O kardeşine kalır. Sana yeni alınması lazım.
Bunlar boy boy mu?
<coughs> Evet, boy boylar.
Çocuklar nerede?
Nasıl bir robot bu?
Şöyle araba robot.
Ha.
Nerf'e benzeyen silahlar da var burada.
Ucuz diye aldım ben onu.
Bakalım.
Malzemesi yani. Yok bu ama nereden açılıyor? Ha, şuraya basıyoruz. Ama bozulmuş ama.
Bunlardan mıymış istedikleri?
Hayır, onlardan değil.
Dur bak, burada bir tane sarı var. Oy.
Ama bunlar değil.
Bunlar değil mi?
Hangisi istedikleri?
Ben de bilmiyorum ki, soruyorum işte.
Anneciğim.
Hayır, şöyle kilitler vardı ya. Bakın şunun gibi yani.
Tamam işte, benim gösterdiğim de öyle.
Kapısı mı açılıyor bunun?
Hayır, bunlar
Ne rengiler, ne rengine bakıyorsun? İşte yani onun gibi. Ama bu bozuk. Değil mi?
Kamyonlar da güzelmiş. Buldun mu anne?
yok.
Kırmızı yok herhalde.
Bak bakalım.
Hani sonra bunlara bakarız.
Sonra mı? Şimdi neye bakıyorsun peki?
Değil. Bunların benzeri değil. Ben araba dedim.
Bunlar ama daha çok bebek robotu gibi anne.
Pili yok mu?
Böyle tuşları falan var. Ama o bebek robotu gibi.
Hikaye kitaplarını gördün mü?
Gördüm gördüm.
Onlara da bakabilirsin istersen.
Evet. Efe dur baksın bakalım oyuncağına. Anneciğim bu tarafta oyuncak yok.
Ama istediğinden burada yok başka.
Öbür tarafta.
Ondan yok burada, kalmamış galiba. Ama dikkat et.
Allah dikkat et. Rengarenkler. Onlar da güzelmiş.
Dedim yok ondan ya. Kalmamış yani.
O zaman boyama.
Kulübün şekerleri. Ne istiyorsun? Teyzesi bakın bakalım bir.
Bu boyama mı? Bakar mısın anne?
Efe.
Teyzeyi çağırsana bakalım. Teyzesi bak buna bakmak istiyor.
Yok, bu aktivite.
Anne boyama da yazıyor.
Ha?
Çıkartmalarla boyama yazıyor.
Buna mı bakacağız?
Buna bakayım dedi bir. Efe boyama da var anneciğim.
Doğru. İstersen aşağıya da bakarız.
Bakayım.
Boyama da var.
Boyama.
Araba boyama bunlar hep.
Oo çok güzel anne.
Vallahi çok güzelmiş arabalar.
Ha?
Bak.
Boyama mı?
Bu hikaye kitabı yazıyor.
Hikaye kitabı.
Ha, hikaye Uğur Böceği.
Evet, Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi.
Bu boyama. Bu boyama mı?
Ona teyzeye ver bakalım. Teyze baksın.
Teyze boyama mı bu? Yok.
Evet, bunda da boyama var.
Evet, o da boyama anne.
Araba, araba, araba.
Ama çıkartma da var.
Araba.
Bunu mu istedin?
Çıkartmalarla ne yapacağım?
Bu da boyama.
O da başka türlüsü herhalde.
Aynısı galiba ya. Pek bir farkı yok gibi.
Hangisini alacağız anneciğim?
Hangisi Efe?
Bilemedim ki ben.
Birini seçmen gerekiyor ya.
Anlayamadım. Kafam karıştı benim.
Niye?
Jipler de var bak. Jipli olan da var. Bak bunlar da jipli.
Teyze şu an benim kafam karıştı.
Oo evet bak bunlar da güzelmiş anne.
Teyze benim kafam karıştı.
Neden kafan karıştı?
Aşağıya bir bakalım, orada varsa var.
Ha, <laughs> aşağıda belki robot vardır diyor.
Aşağıya bir
Öyle mi?
Evet, aşağı onu diyorum.
Sen de al. Eşiği. Efe bunu ister misin?
Efe ben orada seveceğin yapboz da gördüm aslında.
Nerede?
Şurada.
Hadi bir daha bakalım.
Karşıda. Gel bak anneciğim.
Burada da var.
Orada da mı var? Bak orada da var. Elsalı var ama.
Aa, Batman mi?
Aa Efe hem de 50'lik. Senin yaşına uygun.
Efe. Batman, Joker.
Anne benim sevdiğim hangisi onu göster.
İstersen buna bakalım.
İşte Batman'li.
Hayır, sen bir tane gördüm dedin ya, onu sordum.
Ha gel bakalım.
Git bak bakalım ona.
Gel.
Batman'li var.
İlerle bakalım. Buradan. Buradan anne.
Anlamadım ki ben.
Gel bakalım yürü. Gel anneciğim gel.
Köşede yerde gördüm galiba. Gel.
Bunlar puzzle değil mi? Pepe, arabalar.
Araba var. Batman'de daha güzel sanki.
Onlar bebek oyuncağı mı?
Evet annem o bebek oyuncağı.
Bak şunu düşünsem alamam ha. Vallahi onu da
Neye bakalım Efe? Ne diyorsun?
Batman'li çok güzeldi bence.
çadırı alalım diyorum ama baba işte.
Bak puzzle alacaksan Batman'liyi al.
Annem çadırı evimizde yer yok.
Vallahi ben bir şey anlayamadım.
Ne?
İyice kafam karıştı.
Bence Batman'li güzeldi. Onu alalım mı?
Ben iyice kafam karıştı.
Batman'liğe bir bak istersen yine.
Kafam karıştı artık.
Ha?
Bak şurada da robotlar var Efe.
Bak robotlar burada da var.
Bak robotlar var burada da.
Robot alamayız değil mi?
Bunlara bakayım mı? Bir bakayım şunlara.
Ne kadarmış? Alırız. Bunu da alırız istersen. Be, fark etmez. Ama bunlar çabuk bozuluyor. Önceden böyle bir tane almıştık.
Ha. Efe bence sen puzzle çok seviyorsun. Puzzle'lara bakabilirsin anneciğim.
Yok fazla olmuyor. Bunlardan seçeyim ben.
İstersen bir aşağıya da bakalım. Bence acele etme.
Tamam.
Tamam o zaman bir aşağıya bakarız.
Yok aşağıda bir şey yok. Aşağıda bir şey yok.
Aşağıda da oyuncaklar var ya, onun için dedim.
Aşağıda bulamazsak buraya geri çıkar bakarız.
Buraya geri çıkarız. Hadi gel.
Şimdi sana bir tane de gel kıyafet bakalım.
Anne.
Bence aşağıda bakalım. Aşağıda beğenmezsen buradan çıkıp alırız.
Anne sen kıyafet bak. Biz aşağıya inelim.
Aşağıya bakalım o zaman bir. E peki aşağıda da istediğini bulamazsan ne alacaksın?
Yukarı çıkıp alacak bir tane puzzle alalım, değil mi?
O zaman robottan mı alacaksın?
Robot alırım.
Tamam hadi inelim.
Ama belki senin robotun aşağıda vardır, değil mi?
Tamam peki.
Ölecektim.
Var mı burada anneciğim? Arabalar var ama.
Onlar robot değildi.
Gel.
Efe bak şirinler büyük hem de puzzle var.
Aa.
Kocaman hani Niloya gibi.
Büyük puzzle.
Anne ben ne yapacağım?
İyi istemiyorsam devam edelim.
Burada yok galiba.
Gel bakalım hemen şuraya. Öbür oyuncaklarına. Bak burada da boyamalar var. Gel bakalım burada neler var. Seveceğim bir şey var mı
Burada.
Biz aşağı inelim
diye.
Dur bakalım neyle
bence. Bence biz yukarı çıkıp robot alalım.
Dur bir dakika bebeğim.
Bakarız, ona da bakarız.
Şu güzelmiş. Neyle kavga etmekten hoşlanmıyor.
Dinozorlar var mesela. Bak hayvanlar var Efe.
Nele odasını topluyor. Bu da güzelmiş.
Koala var. Bütün hayvanlar var Derya bak. Efe bak.
Nele arkadaşında kalıyor.
Başka ne varmış?
Başka?
Efe ejderha var.
Nele diyor ki yabancılarla hiçbir yere gitmem. Bunu da güzel. Şu üçünü alalım.
Hayır hayır. Olmaz.
Yok bu senin şey için değil.
Hayır bu ayrı ayrı.
Bu ayrı. Masal kitabı tamam.
Merak etme ayrı.
Anne biz robot alalım.
Hadi yürü gidelim bakalım. Teyzesi yürü oyuncakçıların oraya.
Robot bulalım robot.
Burada var gel.
Robot mu?
Bakacağız, bilmiyorum. Ben de bakınca anlıyorum. Gel bak burada.
Bak işte bunun gibi ha. Bunun gibi işte.
Aa, bu güzelmiş.
Güzelmiş annem o.
Ama bu benim içinde.
Ama
Bak mesela bunlar gibi. Bunlarına bakın.
İyi bak bakalım başka rengi var mı?
Uçuyor ama bunu bu ikisinden var bende.
O ikisinden var mı?
ne o?
O ikisinden var bende diyor. Bu kadar. Buradakilere bir bak.
Ama burada başka yok.
Başka yoksa yukarı çıkacağız. Ne yapacağız?
Bu neymiş? Furkan.
O da robot.
Efe bak, Lego parçaları. O da güzelmiş.
Bu ne? Bu da
Yo.
Bak o da Lego.
Yo ben
robotlu Lego.
onu kesin yapamam kesin.
Bak Lego şeklinde robot ama istediğin şekilde robota çeviriyorsun. Birkaç şekilde. İstediğin şekilleri sen yapıyorsun. Bu da güzel gibi.
Biz yukarı çıkalım bence.
O da güzel.
Tamam, sen bilirsin.
Tamam hadi yukarıdaki robotu alalım gidip.
Bizden söylemesi.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi, hadi gidelim. Bunu yap.
Efe şimdi geri çıkıyoruz ya yukarı. Bu sefer robotu alacaksın ama değil mi?
Robotu alacaksın değil mi?
Hadi bakalım alalım şu robotu artık.
Hadi bakalım. Al.
Neredeler onlar?
Bunları mı diyorsun?
Ha bunlar. Optimus var.
Bence kırmızı beyaz güzel. Sende yok.
Şunu diyor.
Bundan da yok.
Hı?
Ama bunu arabaya dönmüyor galiba Derya.
Evet dönmüyor annem arabaya.
İstersen puzzle alalım. Batman'li puzzle alalım.
Bu dönüyor arabaya.
Onu alma. O güzel değil.
Bu da bu şey.
O da dönmüyor anneciğim.
O da dönüşmüyor.
O da aynı. Aa bak benim.
Seninkinden o evet.
Kırıldı. Teyze bak benimkinden.
Dönüşüyor mu?
Teyze bak kırılmış oralar.
Tamam paşam. Bu da dönüşmüyor. Şu dönüşüyor galiba arabaya. Mavili kırmızılı.
Evet. İkisini alamayız değil mi?
Bir tane.
Hı. Ulan.
Tamam hadi onu alalım.
Ama o arabaya dönüşüyor mu?
Evet.
Ama senin sarın yok muydu? Vardı.
Yo büyü yoktu ki bende.
Yok mu?
Yok herhalde, ben bilmiyorum ki oyuncaklarını. Bakayım.
Bak bunlar çok sağlam değil söylüyorum. İstersen puzzle alayım sana.
Hayır bu.
Bunu alalım hadi.
İyi hadi bakalım. Gel şimdi kıyafeti seçelim hadi.